Adım Burak Can Eroğlu, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Grup arkadaşım Mert Uçak'la birlikte bugün size bir proje anlatacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün English Ruler konusuyla ilgili bir video çekeceğim. Bunu yapmamdaki sebep ise veri yapıları dersi ödevimiz olması. İsterseniz öncelikle problemden bahsedeyim. English Ruler yani İngiliz cetveli yapacağız Python programlamayla. Buradaki ana mantık ise bir, iki, üç, dört. Mesela örneğin dört giriş aldım çizgi uzunluğu olarak. Her ana kene deniliyor bunlara. Her ana kenenin üstünde dört uzunluğunda çizgiler aldım. Benim amacım bu, bu iki sayı arasında tam orta noktayı bulmak. Buraya denk geliyor. Bu tam orta noktası bir, iki, üç çizgi uzunluğunda olacak. Yani ana çizgi uzunluğumun bir eksiği tam ortaya denk gelecek. Şimdi benim ana kenem bu oldu. Bu sefer tam buraya bakıyorum. Burası üçtü. Buranın tam orta noktası burası. Uzunluğu da iki oldu. Burası da tam orta noktası şurası oluyor. Bu da bir olmuş oluyor. Aynı şekilde keza bu da burada devam ediyor. İşte bunu kodlamaya çalışacağım Python programlamayla. Tabii ilk önce iteratif kod olarak, yani yinelemesiz kod olarak olan örneğimi göstermek istiyorum. Yapmış olduğum. Burada zaten ilk başta anladığınız üzere bir input giriş alıyorum dışarıdan. Uzunluk ve e, cetvelin ana uzunluğu ve o çizeceğim çizgileri, yani şunların uzunluğunu alıyorum. Şuradaki asıl amacımsa boşluğa attığım şey bu cetvelin, mesela şurayı örnek göstereyim. Buranın kaç kez döneceği, yani kaç boşluk olacağı. Sıfırdan bire kadar olan kısımda kaç kez döneceği. Bunları temizleyelim. Buradaki formülümüz ise iki üzeri k, şöyle iki üzeri k eksi bir eksi bir olacak. Mesela örneğin bir, iki, üç, dört için deneyelim. dört eksi bir, üç. iki üzeri üç eksi bir, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez döndü. beş için deneyecek olursam dört, iki üzeri dört, on altı, on beş kez dönecek. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş kez dönüyor. Ana mantığım bu yani. Burada ne demişiz? Tam sayılar arasında kaç boşluk yapmamız gerektiğini hesaplayan algoritma. Evet. Şimdi burada ilk for döngüm benim e, sıfırdan uzunluğa kadar dönecek olan, yani uzunluk olarak da mesela iki almışız burada. iki kez dönecek olan döngüm.
Burada print ile zaten direkt ilk çizgimi bastırıyorum, ilk çizgi sayısını. Daha sonraki for'um ise şurada kaç kez döneceğini hesaplayan kısım. Bu döngüde arada kaç boşluk varsa n'e göre yani belirleniyor. O kadar dönecek olan kısım. Buradaki while'da ise şu iki sayı arasındaki çizgi uzunluklarını bastırma işlemini gerçekliyoruz. Şöyle temizleyelim. İsterseniz bunu bir tane örnekle gösterelim. Run edeyim. Şimdi bizden ilk istediği şey çizgi uzunluğu. üç için deneyelim. üçe uzunluğu da bir olsun. sıfır bir arasında şöyle bir çıktı elde edeceğim. Bu ilk kısımları zaten anlattım. Şu asıl çalışan yeri anlatayım. Burada ilk başta şöyle geliyoruz. Boşluk. Ee, uzunluğum kaç? üç. iki üzeri üç eksi bir. iki üzeri üç eksi birden hesaplıyorum. bir, iki, üç. üç kere dönecek. Eksi bir de dışta var. üç kere dönecek yani benim şurası. Burada P O V değerim bir. Y değerim ilk başta bir. iki çarpı bir, bir. Pardon, iki çarpı bir, iki mod iki. iki mod iki döner. Artı bir aldım. bir arttırdım. Y hala bir. iki çarpı bir mod iki çarpı iki. Bu koşulumu sağlamadı. Bu while'dan çıkar. Print'e gelir. P O V ikiden son iki eksi birden bir. Bir çizgimi bastırdı. Şimdi Y iki oldu. iki çarpı iki dört. dört mod. E, P O V burada tekrar sıfırlandı başa döndüğüm için. dört mod iki. İçeriye girdi. P O V bir arttı. iki çarpı iki dört. dört mod dört. Burası da sağlandı. bir daha arttı. P O V etti üç. Bir kere daha dönüyorum bakalım. iki çarpı iki dört. dört mod. P O V kaçtı? üç, altı. Bir kere daha dönmedi. En son döndüğümde P O V üçtü. üç eksi bir iki. iki çizgi basacağım. Burayla işim bitti. P O V'u tekrar eski haline aldım. Y eşittir üç için dönüyor. iki çarpı üç altı mod iki sağladı. bir arttırdım. iki oldu. iki çarpı üç altı mod iki çarpı iki. Dönüş sağlamadı. Demek ki burada duracağım. En son değerim iki idi.
iki eksi birden bir, bir çizgi basacak. Şimdi Y üç kez döndü, yani boşluk artı bir kadar döndü. Burayla işim bittikten sonra şu print'e, print'e geliyorum. Bu printte en sondaki şu değerimi bastırmış oluyor. Daha sonra şöyle göstereyim. Buraya yazmış olduğumuz, eklemiş olduğumuz kodlarla çalışma süresini belirliyoruz. Buranın çalışma süresi altı saniye. altı saniyede dönüyor. Şimdi rekursif kodlamaya geçelim. Rekursif kodlu da şöyle. Kitabımızda olan kodun aynısı bu. Gene aynı problemin rekursif haliyle çözülmüş hali. <coughs> Burada ilk başta ruler adlı fonksiyonuma bir ve üç değerini gönderiyorum. Toplam uzunluk bir, çizgi uzunluk üç oluyor. Bu çizgi çiz e, fonksiyonuna çizgi uzunluğum üçtü. üçe sıfır değerlerini gönderiyorum. Şu fonksiyonu burada çizgimi çiziyor bana. Ee, ilk başta bire üç değeri gönderdiğim için hatta run edelim şöyle. İlk başta üçü basması lazım bana. üç değerimi basıyor. Daha sonra bu for değerine geliyorum. Bu for değeri ise cetvelimin uzunluğu, yani şu, şu kadar dönecek olan döngü. Burada orta fonksiyonu çağırıyoruz. Burada en önemlisi zaten orta fonksiyonu. Çizgi uzunluğum benim üçtü. üçün bir eksiğini gönderiyorum orta fonksiyonuna. Burası pozitif bir sayı olduğu için burada önemli olan orta fonksiyonu kendi içerisinde kendini tekrar çağırıyor. Yani şöyle olmuş oluyor. Neydi bizim bu değerimiz? Orta. Orta ilk başta kendini iki olarak çağırdı. Hatta şöyle yapalım. Orta kendini burayı görmüyoruz. iki olarak çağırdı. Daha sonra bir olarak çağırması lazım. Çağırdı. Şimdi sıfır olarak çağıramıyor. Negatif çünkü. Hiçbir şey dönmez. bir ve iki olarak çağırdı. Şimdi bir kendini çağırması lazım. bir e, burayla işim bitti. Burayı görmüyoruz. Çizgi orta uzunluğa ikiyi gönderdim. iki eksi bir, bir. Ortaya biri gönderdi. Çizgiyi bir çiziyor. Bir kez çizgi çizdi. Daha sonra burayla da işim bitti. Onun bir üstü olan bir ile de işim bitti. Burayla da işim bitti. Şimdi ikideyim. ikiden kaldığı yerden devam ediyor. ikiyi çağırıyor. Şurada eksi bir olan kısımda.
ikiyi çağırdı. iki tekrar biri çağırdı. biri bastık. Şurada çizgi, çizgi çize gönderiyorum. Bir çizgi uzunluğunu basıyor. Daha sonra bununla da işim bittikten sonra ikiyi tekrar, ilk başta ikiyi basmıştım. Bununla işim bitti. biri bastım. Tekrar elde etmiş oldum. Burada daha sonra yazdığımız kodlarla birlikte zamansal hızını görüyoruz. sıfır nokta sıfır beş saniyede döndü. Diğer kodumuz ise tam altı saniyede dönmüştü. Bunun algoritmik karmaşıklığına bakalım. Hemen bakıyoruz. Burada ilk for döngüsü için n şekilde n kez dönecek. İçindeki for döngüsü için bir n daha n kare oldu. Buradaki while döngüsü için de n kadar döneceği için bunun algoritmik karşılığı n küp ol, O n küp olmuş oluyor. O n küp. Daha sonra buradaki printlerin hiçbirisi e, K ile alınmıyor. En yüksek dereceli alındığı için bu printleri söylemiyorum. Bunlar için hepsi için bu printler için de şu şekilde olmuş oluyor. Daha sonra recursive'e baktığımız zaman recursive'in, pardon şu kodu açayım. E, Recursive kendini burada ilk kez çağırdı. Daha sonra ikinci kez çağırdı. Yani bu da binary. Binary recursive. Binary recursive kod, ol, kod olduğu için iki üzeri kendini n kez çağırıyor. Eksi bir şeklinde olmuş oluyor. Zamansal karmaşıklığı, yani şöyle belirteyim. T N diyeyim. Algoritmik karşılığı ise O iki üzeri n şeklinde olmuş oluyor. Benim anlatacaklarım burada bu kadardı. Ee, isterseniz bir iki daha deneme yapalım. Burada beşe beşlik bir cetvel gireyim. O çalışma sürelerine bir daha bakalım. beşe beşlik bir cetvel için şöyle büyüteyim. Şu şekilde beş uzunluğunu girdim. Tam orta noktası dört. Bu ikisinin tam orta noktası üç. Bu ikisinin orta noktası iki. Aynı şekilde beş uzunluğunda beş nokta elli yedi saniyede çalışmış. Şimdi recursive kodumuza bakalım. O kaç saniyede çalışıyor? Tabii ondan önce şuralara elde gireceğimiz olan değerleri girelim. Sonra run edelim.
Evet, recursive kodumuzsa sıfır nokta on bir saniyede çalışmış oluyor. Burada da e, fonksiyon kullanmakla, yani e, recursive bir kodla normal bir kodun, yani if, if, for şeklinde yazılan normal bir kodun zamansal karmaşıklığını görmüş olduk ve çalışma hızını görmüş olduk. Anlatacaklarım bu kadar. İyi günler.